Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuzda ölçek nedir? Biz mimarlar olarak ve proje derslerinde genel anlamda hangi ölçekli projelerimizi çizeriz? En çok hangi ölçeği kullanırız? Onları anlatacağız. İkinci konumuz olarak ölçülendirme konusunu işleyeceğiz. Dış ölçülendirme, iç mekan ölçülendirmesi ve düşey ölçülendirmeleri göstereceğiz. Son olarak da arkadaşlar yatay kesit olarak adlandırdığımız planın nasıl olduğunu biraz değineceğiz arkadaşlar. İlk konumuza geldiğimizde ise ölçek konusu. Arkadaşlar bizler birebir çizdiğimiz ya da tasarladığımız bir şeyin farklı ölçeklerde sunmamız gerekmektedir. Sadece birebir olarak ancak alanda bu yaptığımız projeyi görebiliriz. Bu kapsamda uygulanmadan önce yapacağımız projeyi sunmak için ya da ifade etmek için arkadaşlar farklı ölçeklerde ifade etmemiz gerekiyor. Bunun için arkadaşlar ölçek kavramı harita uzunluğu, yani harita uzunluğu ve gerçek bölü gerçek uzunlukla ortaya çıkmaktadır arkadaşlar. Burada iki tane örnek var. Bu örneğin hızlıca örneklere baktığımızda 1/50 ölçekli planda 6.2 santim en ölçüsünde çizilen mutfak dolabının gerçek boyu kaç santimdir bir sorumuz var. Ölçek konusuna baktığımızda yani kısacası arkadaşlar 1/50 oranında küçültmüşüz ve 6.2 santim olmuş. Demek ki içler dışlar çarpımı yaptığımızda bunun gerçek uzunluğu 310 santim olduğunu görüyoruz. Sizler sayısalcı olduğunuz için zaten bu ölçek konusunu çok daha iyi hızlıca anlayacağınızı düşünüyorum. Yani kısacası 310 santimlik bir şeyi 1/50 ölçeğinde küçülttüğümüzde 6.2 santim olarak arkadaşlar görünecektir. Ölçek olayı buna deniyor. İşte 1/500.000 ölçekli bir haritada 4 santim ile gösterilen bir yolun gerçek uzunluğu kaç kilometredir dendiğinde arkadaşlar. Demek ki biz bir yolu 1/500.000 kere küçültmüşüz, bölmüşüz yani ve 4 santim olarak görünmüş. Demek ki biz 4 ile 500.000'i çarptığımızda aslında 2 milyon santim yani 20 kilometre olarak görünecektir arkadaşlar. Bizler ise ölçek konusunu arkadaşlar ve mimari projelerde 1/500, 1000, 1/50, 200, 100 gibi ve 1/2, 5 gibi sistem detayları olarak sıklıkla kullanmaktayız. 1/500 1000 gibi detayları arkadaşlar genellikle vaziyet planlarımızı ve analizlerimizi göstermek için bir yapılı çevre ve yapılı binamızın çevresini ve işte oradan geçen yolları, aksları, önemli nirengi noktalarını, otogar, tren istasyonu gibi önemli merkezleri göstermek için kullanırız. 1/50, 100 ve 200 ölçekli planlarda ise arkadaşlar genellikle projemizin Planlarını ve kesit ve görünüşlerini çizmek için kullanırız. Daha detay indiğimizde ise 1/2, 5, 10 gibi detaylarda ise kapı, pencere, çatı saçakları gibi bazı önemli ve sistem detaylarını göstermek için kullanılır arkadaşlar. Hızlıca bunların ne anlama geldiğini anlatmak istiyorum. 1/500, 1/1000 ölçeği gibi genellikle kullandığımız şeylerde arkadaşlar projemizin arsasını ve onun çevresiyle olan ilişkilerini göstermek için kullanırız. Genellikle vaziyet planları 1/500 1000 ölçeğinde olmaktadır. 1/1000'lerde ise analizlerimizi yapmak için, yani arsamızın önemli nirengi noktalarına, yaya aksına, trafik aksına, şehir merkezine, önemli tren istasyonu olsun, otogar olsun, bazı önemli noktalara olan uzaklığını göstermek için arkadaşlar 1/500 ve 1000 ölçeğinde çizimler olarak kullanılırız. 1/250 ve 100 ölçeğine geldiğimizde arkadaşlar artık biraz daha detaya indiğimiz için projemizin kat planlarını, görünüşlerini ve kesitlerini çizmek için kullanırız arkadaşlar. Bakın 1/200'den 1/50 ölçeğine indiğimizde daha detaylandırıldığını görüyoruz. 1/200 ölçeğinde genel duvarlar ve tefrişler görünürken 1/50 ölçeğine indiğimizde arkadaşlar sıva kalınlıklarını, iç dış sıva kalınlıklarını, tefrişlerini ve işte buradaki kolon, duvar gibi yapı malzemelerinin teknik olarak gösterimlerini detaylı bir şekilde gösterildiğini görmekteyiz. 1/2, 5 gibi sistem detaylarına indiğimizde arkadaşlar, yani bir ölçeği 1/2 oranda ve 1/5 oranda küçülttüğümüzde genellikle kapı, pencere, çatı, saçak gibi önemli sistemleri ifade edebilmek için ve bunun uygulanması bağlamında sıkıntı yaşayacağını düşündüğümüz önemli detayları göstermek için o çizimi 1/2 ya da 1/5 oranında küçülterek gösteririz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi bütün sistemsel detayları birebir olarak arkadaşlar görmekteyiz, bütün detaylarını. Grafik ölçek olarak arkadaşlar bunlar genellikle biz bu ölçeği arkadaşlar işte makale, bildiri ya da dergilerde yaptığımız çizimi göstermek için kullanırız. Burada bir ölçek görüyorsunuz arkadaşlar. İşte 5 metrelik, 2 metrelik, 1 metrelik gibi böyle bir ölçek kullanılır arkadaşlar. Bunu da hızlıca bir proje örneğinde anlatmak istersek arkadaşlar, bu ölçeği birebir olarak kullanıp istediğimiz ölçekte çıktı aldığımızda biz metreyle arkadaşlar çıktı alınan şeyi kontrol ettiğimizde, örneğin 1 metrelik yer 1 santime denk geldiyse ona göre oranlayıp bu yapının enini, boyunu, iç mekanlarının enini, boyunu, duvarlarını çok rahat bir şekilde oranlayarak ne kadar bir ölçekte çizildiğini veya en boy oranlarını çok rahat bir şekilde bulabiliriz arkadaşlar. İstediğimiz ölçekte bu sayede çıktı alabiliriz. Çıktı aldıktan sonra buradaki ölçeği kontrol ederek işte 5 metre ne kadar denk geldi? 1 santime geldi. O zaman burası 10 santimse ona göre 10 ile çarpıp 50 metre gibi enini ve boyunu, İç mekan özelliklerini çok rahat bir şekilde ölçüsünü hesaplayabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi bu ölçek şablonlarını biz daha çok akademik yayınlarda çok detaylı ölçüler vermemek için genel krokisini ve genel özelliklerini, enini boyunu ortaya çıkartmak için böyle şablonlar kullanırız arkadaşlar.